Ayasofya'ya giriş kuyruğu. Kuyruğa bakın. Giremedik. Girmek için geldim ama maalesef giremedik. Ve kuyruk devam ediyor. Kuyruk buradan böyle, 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 böyle arkaya doğru devam ediyor arkadaşlar. Şurası Sultanahmet. Burası da Ayasofya. Karşılıklı zaten. Hadi yürüyün. <laughs> Giremedik. <clears throat> Hay Allah, çok istedim ama giremedik. Başka bir zaman gündüz gelip gezdiririm. Mümkün değil yani buraya girmek. Kız kıza gezmeye geldik biz bu akşam buraya. <laughs> Aşkım. <laughs> Meydan kalabalık. <clears throat> Bir sürü bir sürü insan var. Herkes buraya gelmiş. Zaten buranın en büyük özelliği Ramazan'da. Herkes buraya akın eder. Biraz sonra çarşısını gezeceğiz. Ramazan'da düzenlenen bir çarşısı var. Şu Sultanahmet'in arka tarafındaki meydanda. Oraya geçeceğiz şimdi. Şurayı bir göstereyim istedim size. Şu türbeleri gezdireceğim. Şu türbe. Büyük bir türbe orası. Önceki padişahlarımızın ve çocuklarının, eşlerinin vefat edip e, kabirlerinde yattıkları yerler. Şurası da bir hamam idi. Miş yani eskiden. E tabi hamam yani kültürü bizde çok yaygın. Gelin bu tarafa. Nereye? Bu yapılara hastayım ben ya. Çok seviyorum. Eskiden çok güzel şeyler yapılıyormuş. Burası da işte Sultanahmet Meydanı. Gördüğünüz gibi şurada bir tane su havuzu var. Sultanahmet Camisi'nin minareleri yanmıyor şu an.
Havuz da çalışmıyor. İstanbul Belediyesi çalışmıyor işte gördüğünüz gibi. Rezillik. Mübarek Ramazan'da. Bunların yapacakları iş bu kadar olur. Maalesef böyle. Eskiden olsa hiç böyle olmazdı. Burası daha cıvıl cıvıl olurdu. Çok güzel oluyordu önceden. Bol miktarda mısırcılarla kestaneciler var. Şurada çok eski bir şey var. Çeşme. Ama çok görünmüyor işte karanlıkta ya. Gündüz çekerim bir gün yine detaylı olarak. Böyle burada ışıklar da çok yetersiz çünkü. Yani aydınlatma o kadar yetersiz ki. Birbirimizi zor görüyoruz. Ramazan'da hiç böyle görmemiştim buraları ben. Yazık. Çok kötü durumda. Buralar ışıl ışıl oluyordu. Gündüz gibi aydınlanıyordu yani. Sonuçta dünyanın merkezi Ayasofya'nın olduğu yer. Sadece Müslümanlar için değil yani başka dinlerdeki insanlar için de önemli bir şey Ayasofya. Ama işte görüyorsunuz halini. Açılmasından bile rahatsız olan insanlar oldu. Ne yapalım? Allah rahatsızlıklarını arttırsın. Bizim için özel ve güzel bir durum. Ne olursa olsun işte bizim sevgilimiz.